Evet, tekrardan herkese merhabalar. Şöyle ilerleyelim, gelin. Ben Erhan Sefer, e, Karasu Sahil Park'tayız. E, iki bin yirmi iki yılının yazında, yani bu yaz Sahil Park'ta hiçbir videomuz yoktu. Onu da çekelim dedik. Gerçi sabah birazcık erken saatlerinde, şu an sakin ama tabii Karasu her sene değişiyor. Şu an Sahil Park'tayız. iki bin yirmi iki otuz bir Temmuz tarihindeyiz. Ee, evet, etrafı alalım. Evet, etrafı alalım. İstanbul'un arka bahçesi Sakarya Karasu burası. Gelenler gelmeyenler vardır. Plaj çok kalabalık. Evet, plaj, plaj bayağı kalabalık duruyor değil mi? Sabah saatine olmasına rağmen. Şimdi e, öncelikle ben başlayayım tekrar. Erhan Sefer ben. Nasılsınız? İyi misiniz? E, Ekşioğlu İnşaat burası. E, Sakarya Karasu'dayız. İstanbul'un arka bahçesinde, tekrar tekrar söylüyorum. iki saat mesafede İstanbul'a. Gelenler mutlaka var. Gelmeyenler de e, tabii ki bizleri izleyenlerden var. Ben gelmeyenlere, herkesi Karasu'ya davet ediyorum. Burası e, Karasu'nun merkezi diyebiliriz. Yani. E, şöyle ufaktan anlatayım. Burada böyle belediyenin kendi sosyal alanları var. Efendime söyleyeyim. Sağ tarafımız zaten deniz. Bu kumsal yirmi sekiz kilometre boyunca. Şöyle kumsalı baştan aşağı göstersene. Bilmeyenler için söylüyorum. Şurada gördüğünüz kayalıklar dalga kıranlar. Dalgayı kesmek için yapılmış olan e, şeyler. Burada kamp kuranlar falan da var. Bayağı güzel. Ki şu an saat zannediyorum ki on iki falan. Ee, yürüyelim mi? Etrafı gezdirelim. Bak şu arkada bir konser alanı var. Burada hemen hemen her akşam bir konser oluyor. Ee, devlet, belediye de bir organizasyon yapıyor. Özel firmalar da organizasyon yapıyor. Konser alanı var. Özellikle burası akşam çok kalabalık oluyor. Sahil Park. Yani saat akşam sekizden dokuzdan sonra gerçekten hani böyle iğne atsanız yere düşmez dedikleri yer Karasu Sahil Park olabiliyor. Yürüyelim, ilerleyelim. Sen bu arada etrafı da alsana. Ha. Çek etrafı, herkes görsün. Rahat yani. Bak, burada her yer böyle kafe dolu. Denize sıfır. Yani burada her yer aslında denize sıfır. Karasu'da yirmi sekiz kilometre kumdan plaj var. Gerçekten güzel. Bak mesela ee, şimdi biz sürekli Karasu'da olduğumuz için bence farkında değiliz. Plajda böyle hep full kum olması çok büyük avantaj. Bir tane taş çakıl göremezsiniz. Komple kum, ince kum plajdır burası. Komple. Bu gerçekten çok büyük bir avantaj.
Evet, burada çocuklar için, evlatlar için güzel bir park var. Yine belediyenin yapmış olduğu. Gayet hoş. Şu an bir sakinlik var, güzel. Çok kalabalık yok. Şu an bir sakinlik var. Denizi görüyorsunuz. Gözünüzün alabildiği her yer burada böyle plaj. yirmi sekiz kilometre ile dünyanın en büyük ikinci kumsalına sahip. Zannediyorum ki birincisi Brezilya'da, ikincisi Sakarya Karasu'da. <laughs> Dünyaya meydan okuyor. Şaka değil, gerçekten dünyanın en büyük ikinci kumsalıdır Karasu. yirmi sekiz kilometre. Hep kum böyle. Bak bunu, bunu mesela bu sene yaptılar. Hani bizim şimdi geçen senelerde falan tanıtımlarımız, anlatımlarımız var ama bunlar mesela birçoğu bu sene yapıldı. Yenilendi hepsi. Aslında burayı sizlere bir gece anlatmak lazım. Çünkü gece çok harika, çok çok hareketli. Ee, şimdi bu, burası e, belediyenin olduğu için sahil park. Mesela böyle bir iki kilometre ileride e, özel yerler de var. Yani ne derler ona? Özel beach club'lar da var.
Beach Club.
He, yaşa. Özel beach club'lar da var. Ee, azıcık ilerlerde çok çeşit var. İlerleyelim, devam edelim. Alan çok güzel. Yürüyüş yapabileceğiniz. Zaten şimdi bizim projelerimiz de yani buraya hepsi yürüme mesafesinde. Buraya yani bu sahil parka beş dakika, bir dakika, otuz saniye. Hemen şu mesela şu binaların karşısında bizim bunlar tabii eski binalar. Kendi yapılarımız var. Karasu'nun hemen hemen her yerinde e, dairelerimiz, daire seçeneklerimiz var. Burası Karasu'nun sahil parkı. iki bin yirmi iki yılında videonun başında da söyledim. E, yazın bir görüntümüz yoktu. Şimdi o görüntüleri de e, alalım istedik. Bir şu taraftan şöyle gidelim mi? Sahili komple gördük değil mi? Ya istiyorum ki e, burayı böyle komple görelim. Etrafı. Abi çocuğu çok hızlı sallıyor. Bak şimdi şuralarda böyle büfeler falan var. Ufak ufak, gayet güzel. Burası ee, park alanı. Araçların park ettiği. Bak mesela helvacı Yakup daha açmamış değil mi? Erken saat. Şimdi yazlık yerde saat on bir on iki erken saat oluyor. Böyle bir gerçek var. Bir de bugün pazar. İnsanlar dinleniyorlar. Ama biz de anca vakit bulabildik buraları çekmek için. Güzel de oldu. Kalabalık olmaması bizim için iyi. Rahat bir şekilde sizlere anlatabiliyoruz. Evet, etrafı görüyoruz değil mi?
Ekran altına arkadaşlar telefon numaraları koyacaklar. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman, bir şey sormak istediğiniz zaman ekran altındaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda zaten biz sürekli dairelerimizden bahsediyoruz. Şu an yine söyleyeyim, elden senet imkanımız var. Hiçbir T L vade farkı faiz almadan elden senetle daire sahibi yapıyoruz. Ee, bitmiş oturuma hazır daireler de var. Elden ödemeli. bir T L vade farkı faiz yok. Gayet lüks konutlar, dairelerimiz var. Herkesi ben Karasu'ya davet ediyorum. Bu güzellikten mahrum kalmayın. En büyük artısı, en büyük artısı İstanbul'a çok yakın. Yani ben yani ara sıra bahsediyorum. Buradan İstanbul'a işe giden insanlar var her gün. iki saat mesafede. Özellikle yeni yoldan sonra, Kuzey Marmara'dan sonra mesafe bayağı kısaldı. Çok kısaldı. Şimdi mesela şu arka cadde, dönelim şöyle. Kamera bey. Burası merkeze iner. Yani Karasu'nun çarşısına falan iner. Ama burası da merkezdir. Burası Karasu'nun göbeğidir. Burada keza yine aynı şekilde çocuklar için oyun alanları. Şimdi burada gördüğünüz dondurmacılar falan saat erken diye açık değil. Ama eğer vakit bulabilirsek bir gece çekimi de yapmak isteriz. Sizlere anlatırız. Evet. Ben Erhan Sefer. Herkesi Sakarya Karasu'ya davet ediyorum. iki bin yirmi iki yılında da böyle bir ufaktan bir yaz görüntüsü sizlerle paylaşalım istedik. Ekran altındaki numaraları arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Kaç dakikadır konuşuyorum ben? Bayağı konuşmuşum. Evet, biz de artık yavaş yavaş ofisimize doğru ilerleyelim. Gelecek gelen müşterilerimiz var. Bayağı yoğun bir boşluk bulduk, fırsat bulduk. Sizlere e, buraları anlatalım dedik. Tekrar söylüyorum. Karasu'dan daire almayı düşünenler, bizlere uğramadan daire almamanızı tavsiye ediyorum. Son zamanlarda kullandığım e, cümle, bir daire dört duvardan ibaret değildir. Daire alırken, mal alırken, para verirken dikkatli olunuz. Lütfen çok dikkatli olunuz. Çok dikkatli olunuz. Bunu da tabii ki durduk yere söylemiyoruz. Bu cümlelerin altı dolu. Ee, Karasu'ya gelen herkesi ben ofise davet ediyorum. Ben de buradayım sürekli. Ee, herkesi Karasu'ya bekliyorum. Ekran altındaki numaralardan dairelerle alakalı bilgi alabilirsiniz. Daire fiyatlarıyla alakalı, ödeme şekilleriyle alakalı. Ama her zaman söylüyorum, en önemlisi bir T L vade farkı faiz olmadan elden ödeme ve T L ile elden ödeme. Bu önemli. Öyle yok. Senet masrafı, dosya masrafı, ıvır zıvır yok. Kaç para daire? on lira. Senetle aldınız, peşinatınızı verdiniz, tapunuzu hemen alıyorsunuz. Dairenize hemen geçiyorsunuz ve elden ödeme ile daire sahibi olabiliyorsunuz. Ben herkesi Sakarya Karasu'ya tekrar tekrar davet ediyorum. Gerçekten güzel.
Daha tabii doğal güzellikler çok burada. Acarlar Longoz'undan, Maden Deresi'nden aslında anlatacağımız çok şey var size. Ki aslında sayfalarımızda e, diğer genel videolarda var. E, onu da belirtmiş olayım. Başka söyleyecek bir şeyimiz yok. Etrafı gösterdik. Doğru değil mi kamera bey? Aldım değil mi her yeri?
Aldım.
Burada amaç tabii her yeri görelim. iki bin yirmi iki Temmuz'un son günü, ee, bir pazar sabahında Sakarya Karasu diye videoyu yavaştan sonlandıralım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.